Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Koronavirüsün ülkemizi etkisi altına aldığı bugünlerde kuşlarımıza daha çok ilgileniyoruz. Ben de sizlere biraz daha fazla video çekmeye çalışıyorum. Şimdi bugün yapacağımız uygulama kuşlara eş zamanlı olarak vitamin ve pre-probiyotik yüklemek olacak. Öncelikle şunu açıklamak istiyorum. Çok karıştırılan bir kavram. Bu hem prebiyotik bir ürün hem de probiyotik bir ürün. Peki prebiyotik nedir, probiyotik nedir onu da söyleyelim. Şimdi probiyotik bağırsakta bulunan yararlı bakterilere verilen bir isimdir. Prebiyotik de bu yararlı bakterilerin sayısını arttırmak için onlara besin kaynağı olan maddelere verilen isimdir. Probiyotikler canlıdır arkadaşlar. Prebiyotikler cansızdır. Dediğim gibi yemle birlikte uygulama yapacağız. Türkiye'de muadili olmayan bir ürün. Oldukça kaliteli ve etkili bir ürün. Bu da yine PharmaMed firmasının üretmiş olduğu bir vitamin. İsmi Supravit. Oldukça etkili bir ürün. İçerisinde A vitamininden tutun da D3 vitamini, C vitamini, B1, B2, B6, B12 vitaminleri, metiyonin ve selenyum gibi ürünler de var. Hem mineral içeriyor, hem amino asit içeriyor, hem de iz elementler içeriyor. Oldukça sağlam bir ürün. Şimdi bu uygulamayı nasıl yapacağız? Bu uygulamada açıkçası birkaç önemli nokta var. Öncelikle kuşların aç olması gerekiyor uygulamayı yaparken ve normalde bir öğünde vereceğiniz yemin yarısını vermeniz lazım. Hatta yarısından da az verebilirsiniz. Çünkü verilen ürünün kısa bir zamanda bitmesi gerekiyor. Bu benim karışık yemim. Çekelim şöyle lütfen. Karışık yemim. Öncelikle bu yemi şu şekilde biraz tozlarından arındırmak istiyorum. Ondan dolayı bakın dibinde kalıyor. Bunlar bizim için önemli olmayan materyaller. Toz yani.
Elektrikleniyor. Ondan dolayı bazı yemler de kalabiliyor. Çok önemli değil. Son kez daha yapalım. Evet. Şimdi bu 1 ml alan bir damlalık. Yaklaşık 20 tane kuş var. Yemin üstüne 20 tane kuş için 2 ml Supravit'ten uyguluyoruz. Sonrasında yemimizi iyice karıştırıyoruz. Eğer ilk defa bu uygulamayı yapacaksanız 3 gün üst üste uygulayın arkadaşlar. Yemi vitamin yani Supravit'le nemlendiriyoruz. İyice karıştırın ki bütün yem taneleri nemlensin. İlk dediğim gibi ilk uygulamada, ilk defa bu uygulamayı yapıyorsanız haftada 3 gün, özür dilerim, 3 gün üst üste yapalım. Sonrasında haftada bir gün bu uygulamayı yapmamız yeterli olacak. Şimdi burada amacımız reklam falan yapmak değil. Tamamen hem YouTube'a içerik oluşturmak hem de güvercin seven arkadaşlara daha az emekle daha iyi bir sürü elde etmesini sağlamak. İçinde bunun kendi ölçüsü. Bunun yarısı kadar ben 20 tane kuş için yarısı kadar uyguluyorum. Dediğim gibi burada önemli olan bir nokta az miktarda yeme uygulamak. Bir diğer önemli olan nokta da kuşların aç olması. Şimdi bizim kuşlarımız şu anda aç değil ama ben sadece videoyu çekmek için böyle yaptım. Normalde kuşları aç bırakıyorum biraz. Ondan sonra bu uygulamayı yapıyorum. Bunu da iyice karıştırıyoruz.
Yani üşenmeden bir dakika karıştırmanız da fayda var. Ya da 30 saniye, 40 saniye kadar bunu yaparsanız çok iyi olur. Böylelikle şu ürünün, probiyotik isimli ürünümüzün taneleri nemlendirilmiş olan, vitaminleri nemlendirilmiş olan yemin üstüne yapışıyor. Ve tek seferde aslında hem vitamin, hem probiyotik, hem prebiyotiği kuşlarımıza yüklemiş oluyoruz. Bunun şöyle bir dezavantajı var. Aslında dezavantaj değil de şöyle bir yan etkisi var diyelim. Kuşlarımız çok fazla hareketli oluyor ve biraz daha fazla yem tüketimi oluyor bu ürünü düzenli bir şekilde kullandığınızda. Bu da güvercin uçuran arkadaşlar için çok iyi. Ben uçurmadığım için benim için biraz sıkıntı oluyor. Kuşlar çok hareketli, çok neşeli ve üreme isteği çok ciddi miktarda artıyor. Şimdi kuşlar içeride. Bu şekilde yeme servis ediyoruz. Yemliğimizi servis ediyoruz. Hızlı bir şekilde kuşların tüketmesi için tekrar önemli üzerinde duruyorum. Mutlaka kuşlarınız açken bunu yapalım. Şimdi şöyle kümese doğru tutalım lütfen. Siz de biraz geriye gidebilir misiniz? Evet. Video çektiğimiz için kuşlar biraz tedirgin oldu. Alışık olmadıkları bir kişi yanlarında. O da benim sevgili eşim. Kuşları tedirgin ediyor. <laughs> Kuşlar aç da değil. Onun da handikapı var. Bu şekilde kuşlar aç olsaydı eğer yapışacaklardı yeme ve hızlı bir şekilde tüketeceklerdi. Ondan dolayı bu konuyu tekrar söyleyeyim. Kuşlarınız aç olsun ve bir öğünde vereceğiniz yemin yarısını, hatta yarısından da azını uygulayın. Ve tekrar söyleyeyim.
Bu uygulamayı ilk defa yapıyor iseniz 3 gün üst üste bu uygulamayı yapın. Sonra haftada 1'e düşürün. Ve inanın bu uygulamayı düzenli bir şekilde yaptığınızda hem uçuş performansı artacak kuşların, hem de yavru yumurta verimleri üst düzey olacak. Yani biz uçurmadığımız için, kuşları uçurmadığımız için kuşların bana yan etkisi bu ürünlerin çok hareketli oluyorlar ve açıkçası birazcık da erken eşleşme eğiliminde oluyorlar. Yavrular küçükken tekrar üreme isteği içine giriyor hayvanlar. Durum böyle. Ürünlerimiz gayet güzel. Kimden aldığımızı da söyleyelim. Muzaffer Bey'den alıyoruz. Kendisi Urfa'da. Kendisinden temin ediyoruz ürünleri. Güncel fiyatlarını da kendisinden öğrenebilirsiniz. Benim hatırladığım birkaç ürün almıştım. Bunların 130 lira. Tanesi 130 lira diye biliyorum. Ama 500 ml'lik bir vitaminden bahsediyoruz. Ve 2 ml 2 ml kullanıyorsunuz. Düzgün serin bir ortamda sakladığınızda sizi uzun süre idare edecek bir ürün. Değerli arkadaşlar, hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinize hastalıklardan uzak, bol yavrulu, güzel bir sezon geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.